Edinilen bilgiye göre, İnebolu ilçesine bağlı Karabey Köyü İnan Mahallesi'nde ikamet eden yüksek tansiyon hastası doksan yaşındaki Seher Karagözoğlu rahatsızlanması üzerine ailesi, yüz on iki acil sağlık ekiplerinden yardım istedi. Kar yağışının etkili olduğu İnebolu'da halen çok sayıda köyün yolu kapalı olmasından dolayı sağlık ekipleri, kardan dolayı yolu kapalı olan hastaya ulaşabilmek için AFAD ve UMKE ekiplerinden yardım istedi. İhbar üzerine kurtarma çalışması başlatan AFAD ve UMKE ekipleri, paletli karüstü aracı ile köye yaklaşık yedi yüz elli metre kadar yaklaştı. Paletli kar aracı daha ileriye gidemeyince ekipler, hasta Seher Karagözoğlu'nun evine ulaşmak için yürümeye başladı. Zorlu uğraşlar sonucu eve ulaşan UMKE ekiplerince ilk kontrolleri yapılan tansiyon hastası Seher Karagözoğlu, daha sonra paletli araca ulaştırılmak üzere hazırlandı. Kar kalınlığı bir virgül beş metreyi bulan yerde Karagözoğlu'nun yürümekte güçlük çektiğini gören ekipler, yaşlı kadını sırtlarına alarak yedi yüz elli metre uzaklıkta bulunan paletli karüstü aracına taşıdı. Karagözoğlu, sedyeye bağlanarak alındığı paletli karüstü aracı ile ilçeye kadar götürülerek sağlık ekiplerine teslim edildi. Yüksek tansiyon hastası Seher Karagözoğlu daha sonra İnebolu Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.